Herkese kadar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın üçüncü bölümündeyiz. Evet arkadaşlar, e, en son nerede kalmıştık bakalım. O bunu altına atmışız. E, galiba en son maden yapmıştık arkadaşlar. Madene inmiştik ama bir sıkıntı çıktığı için, bir dakika. Sıkıntı çıktığı için e, olmamıştı. Yani şş, yani ne sıkıntı çıkmıştı? Şurada ben madeni yapmaya başladığım zaman, şuradaki o toprakları kazmaya başladığım zaman e, video durduğu için o videonun o kısmını size gösteremedim ve dolayısıyla video dokuz dakika olmuştu. Bir yatalım, bir sabah olsun. Ulan kapıyı da açık bıraktık. Tamam, şimdi öbürkü bölümde nedense bir yorum bile yok olmadığı için tarlayı kendim yapacağım. Bu nedir ya?
E bu nedir ya?
Abi bu ne ya? Yani tarlayı kendim yapacağım. Ee, şimdi tarlayı çok uzağıma yapmak istemiyorum ama şurada hazır su olduğu için toprakları şöyle sıralamasına koyup üstüne eksem mi diye düşünüyorum. Bence öyle daha iyi olur. Şimdi onu bir deneyelim. Bende toprak vardı galiba. Ya diğer videoda şunu kısamamışım tam. Onu bir kısalım. Ee, toprak olması lazım. Oho. Bu değil ki. İki tane toprak var abicim. İki tane toprak benim neyime yetsin lan? Toprak harbiden yok mu la bende? Ha bak, diğer bölüm pusula yapmıştık. Pusula da burada. Pusula evi göstermiyor arkadaşım ya. Baksana. O ne lan orada?
Ne kadar komik.
Bir tane kömür. Şimdi ne yapacağız? Toprak. Anasını. Balıklara bak abi. Bu şeyin, bu oyunu seviyorum işte. Lan ne güzel gerçekçi. Ulan oyuna ne oluyor? Tövbe tövbe. Arada şöyle drop giriyor, ben uyuz oluyorum ya. Tamam, bugün <clears throat> unuttum ne yapacaktık lan. İsmini unuttum lan. Tarla tarla. Ha, tarlaya girişeceğiz arkadaşlar. Bakalım tarlamız nasıl olacak. Diğer bölümlerde de lütfen bu yorum, e, bu videonun altına da yorum yaparsanız sevinirim. Diğer videoma yapmamışsınız. Ama hiç önemli değil. E, yeni kanal olduğundan olabilir belki. O yüzden çok şey yapmıyorum. Ama elli izlenmesi hoşuma gitti. Gerçi elli izlenmesi de e, yeni kanal olduğum için her yerde paylaşmamın sebebi olabilir. Yani yardımlaşma sayfalarında paylaşıyorum. Tamam bak, şimdi bu şekilde demek istemiştim. Ama iki az oluyor. Ee, şunu da şöyle yapalım. Ee, başka evin önünü tam kapatmak istemiyorum ya. Çünkü yanlarını kapatacağız ya. Bu sefer de bunun önü kapanacak. Ulan öyle bir yere yapmışız ki. Tamam, bunu da yap. Bakalım.
Lan yanlış koyma be. Ee, şimdi çit yapacak kadar malzemem yok. Malzemem ne çok var? Kırık taş çok var. Etrafını kırık taşla tamamlasak şu şekilde. Şu hmm, şöyle. Şimdi üstünü yok, bu böyle değil. Şöyle olsun. Ya içine birileri girmesin, anladın mı? Lan bunu nasıl atlarım lan ben? Sonra şuradan şöyle bir tane alalım. Sonra şuradan bir tane alalım. Sonra şu ananın Allah Allah. Şuradan Ş- <laughs> Kafayı yiyeceğim ha valla. Ya. Tamam, bunlar ulan şekilsiz geldi gözüme. <laughs> Yeter lan. Heh, tamam. Ulan şu survival'da da uçmak o kadar kötü bir şey ki. Uçmadan bir şeyler yapmaya çalışmak. Var ya, baksana ya, yanlış koyup koyup duruyorum. Bakalım, bir şekil oluşturmaya çalışıyorum. Kırık taşın yetmeyeceğini ben de fark ettim. Arkadan bana hiç öyle yetmeyecek yetmeyecek demeyin. Allah'ım. Ee, bunu da böyle böyle şu şu tamam. Bu buraya kadar gelmiş. Bu da buraya kadar. <laughs> Ya var ya. Ama burada bir orantısızlık var. Bu buraya gelmiş, bu buraya gelmiş, bu buraya, bu. Ha, bu da böyle. Tamam. Bu şekil oldu. Ama burası şu şekil üstü açık kalsın. Çünkü bu tarla lan. Tarlanın üstünü kapatmaya gerek yok. Al işte koyduğum şeye bakar mısın? Nasıl becerdiysem onu da. Tamam. Bakalım kumumuz var mı? Kum yok. Camımız altı tane var. Bak. Şunları koyalım. Nasıl olduğunu göstereceğim. Nasıl olacağını. Şunu da şuraya koyalım. Tamam. Şu şekilde. Yani şunun üstü, şunun üstü açık olacak. Tamam, bunu da böyle üstünü açtık. Şu üste çıkıp da şeyleri toplayayım. Onun da üstünü açacağız değil mi? Ananı. Tamam, kalsın o da orada. Aşağı mı düştün lan? Düşmemiş. Lan. Oha. Lan oğlum <laughs> ya, Allah'ım ya. Abi kafayı yiyeceğim, yemin ediyorum var ya. Tamam. Şunu da şuradan şöyle. Ben kesin gene düşerim. Şöyle yap o zaman. Şöyle suya atlayayım. Güzel. Tamam. Şimdi bolca bir cam toplamam lazım benim. Güzel gözükmesi için. Çok güzel olacak arkadaşlar. Tamam, buralar ana. Onu hiç düşünemedim bak.
Evet arkadaşlar, kumlarımızı topladık. Bakalım kaç tane kum? elli bir tane yeter mi? Ee, belli olmaz. Yemek yiyelim, sonra da bir yatalım. Şunları şöyle şuraya atalım ama kömür de koyalım. Ana. Hoppa. Kılıçla yattık böyle. Tamam, şimdi sen e, olana kadar biz de e, ben sizi o geçen bölüm çok gezdiremediğim yere bir daha gidelim. Taş kazma nedir arkadaşım ya? Allah Allah, fakir miyiz lan? Yok mu demir kazma lan? Yok mu demir ya? İki tane demir var Allah. Abi. Altından yapsak ne kadar... Allah, ilk defa var altından kazma kullanacağım biliyor musun? Yani ilk defa derken normalde altın altın hiç kullanmam. Ulan demirimiz nasıl yok ya? Neyse, altın inşallah elması alıyordur ya. Al, o değil de sanki elmas var da elması alıyordur diye. Ama bak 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 bak. Beni lava itmesen döverim çocuk. Hop hop, şurayı kapatalım. Tamam. Kömür var. Demir var. Bu da kırıldı, kırılacak zaten. <laughs> Dedim mi kırıldı. Sana bir şey diyeyim, bu altın kazma. Dem Huh, demir almıyor da bu. Altın kazma demiri almıyor ya. Taş alıyor, altın almıyor. Abi nasıl ya?
Okuduğum mektebin amına.
La böyle bir şey olur mu? Ulan gitti boşuna demirler ya. Lan o zaman kırık taş topla. La yukarıda vardı zaten. Ben yine toplayayım lan. Kırık... Oğlum bu taş ne kadar değerliymiş demek ki. Lan biz gözümüzün önündeki değerliyi görmüyormuşuz lan. Taş olmadan hiçbir şey yapamıyormuşuz. Lan bakın size buradan bir şey bak. Hemen de kırılıyor ibnenin torunu ya. Baba Allah Allah. Her blokta canı gidiyor ya. Abi şu an var ya, şok içindeyim. Şaşkınlar içerisindeyim şu an. Vay anasını avradını ya. Lan altın lan bu, altın lan. Lan Türkiye'de yedi yüz milyon lan içeriye. Lan Allah senin belanı vermesin lan. Al işte ya. Ben nereden geldiydim ya? <sighs> He, şimdi boku yedin mi Doğan? Kırık taşla çıkacaksın yukarı. Tamam. Nerede lan o? Yarasadan da nefret ettiğimi söylemiş miydim? Geçen bölümde arkadaşlar buradan aşağı böyle kazarken nereden? Buradan aşağı düştüm böyle. Böyle geliyordum, buradan aşağı düştüm. Lan inanamıyorum ya. Vay anasını, şu taş şu şu. Altından daha değerli. Altından. Vay anasını avradını ya. İşe bakar mısın arkadaş? Ulan var ya, bir yaşıma daha girdim ama. O zaman şunu şöyle yap. Taş. Şöyle. Ama hepsini dönüştür. Hepsine taş kazma. Vay be taş kazma. Senin değerini bilemedik. <laughs> Şu kaç tane taş? sekiz tane yapmışız herhalde. Şimdi yirmi tane var. Tamam. Burada bir, bir, iki, üç blokluk daha var. Ha, üç tane daha yetiyor. Ama ben buraları da bir şekil yapacağım. Ee, o yüzden buralarda evin girişinin aynısı yapacağım. Ama şu önünü biraz da açacağım. Şu önünü. Ee, şu ağacı da şuradan alacağım. Tamam, seni de şuradan alalım. Demir kazma da bitiyor ya. Allah'ım var ya. Aa, makas nasıl yapılıyordu? Makas yapayım, şu yaprakları alayım. Ee, makas makas. Ulan inşallah iki demirden yapılıyordur. Yes. Çıkın lan buradan. Gidin lan buradan. Gidin lan, sizi istemiyorum lan. Ha, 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 ha. Tamam. Önünde bu şekilde açmış olduk. Şimdi şu üç blokla şuraya bir dolduralım. bir, iki ve üç. Tamam. Oo, çok güzel yetti lan. Şimdi bende fazla kapı var. Tamam, yapmaya gerek kalmadı boşuna. Şu şekilde şuradan yapalım ve ee, dur bakalım onu nasıl yapacağız. Blok yok ki. Var mı? Var var. Şimdi dur bakalım nasıl olacak o. Böyle miydi? Yes. Güzel. Ee, <clears throat> tamam, açtığımda şurada durabileceğim. Nasıl? Güzel değil mi? Nasıl? Şuradan diğerlerini de alalım. Hatta dur, o da oldu. Onu da al. <laughs> Bırakmayalım. üç tane. Son üç tane. O zaman ikide burayı tam getiriyorum ha. Ama nasıl oldu? Çapa vardı bizde sanki. Ben çapa yapmış mıydım? Evet, çapa yapmıştım ama yanlışlıkla yapmıştım. Ve arkadaşlar size sıkıntıyı söyleyeyim mi? Neyse şu an sıkıntı. Sıkıntı tarlaya koyacak tohumumuz yok la. Lan sol tıklıyorum ya bir de.
Baba ne oldu? Bu mu yaptı onu? Yo. Tamam lan, bak bir sürü de şeyimiz oldu. Şu altını kapatacağım. Tamam. Aç aç. Şuraya da ezan okunuyor arkadaşlar. Aziz Allah. <clears throat> Şuraya da koy. Buraya da buraya da koy. Tamam. Lan oğlum şimdi ben tohum var mı bende? üç tane buğday tohum var. Ne kadar çok. Evet, tohumlu bir yer. Güzel. <sighs> Ağaç lazım olduğu için fede meşe fidanında nereye dikelim? Meşe fidanı. Şurada büyüdü lan. Ucunda büyüyecek misin bilmiyorum ama. Dur şu camları da alıp şuraya tamamlayalım. Sonra tohum bulup tarlamıza ektikten sonra e, videomuzu bitirelim. Tamam. Bir de uyuyalım ama. Oğlum lan, bir insan bir kumu nasıl tam toplar lan? Vay anasını, gördünüz mü? Tam yetti la. Bir tane blok fazla kırsaydım var ya, yetmeyecekti. Yat bakayım. Oğlum gece işte ya. Oo gece ha. Oğlum iki dakika sonra gece olacak lan. Hı, dalga geçeyim. Aha zombi. Oğlum zombi sesi duydum ha. Oğlum şurada mağara var. Şurada bilmem bir yerde mağara var. W ne lan? Tamam şimdi bir gidelim. <laughs> Uyuz oluyorum şuna. Topla ya. Topla toplayabildiğin kadar. Hadi tohum topla. Ulan hiçbirinden bir tane gelmez mi ya? Oho şurası zaten tamam, burası benim kaynağım. Şu nasıl bir hava? Bu ne ya? Bu nedir oğlum ya? Lan böyle bir şey fizikte var mı ya?
Here we go.
kırk tane de yetsin artık yani. Domuz selamünaleyküm. Bunun altında da var lan. <laughs> Şuraya merak ediyorum bak. Oraya güzel bir değişik bir yapı yapmayı planlıyorum. Şunun güzelliğine bakar mısın? Tarlaya bak be. Gel buraya, tamam. Yetmeyecek. Oh! Olmadı böyle. <gasps> Güzel. Hadi iki tane daha, üç tane daha. Oraya kadar götürme beni. Hadi çık, çık, çık hadi. Çık. Oğlum buradan çıkmıyor ha. Size bir şey diyeyim mi? Oradan çıkıyor. Burası ne güzel bir yer lan. Tuzak gibi aynı. Bal kabağı mı? Bal kabağı. Bom. Ya ben böyle gidersem evi falan kaybederim. Ağlarım. O yüzden uzağa gitmeye gerek yok. Bilmediğin yerlere gitme arkadaş. Bak. Ben şuraya bir daha bir gideyim. Tabi biz bunu gördük, kaçırır mıyız? Hayır.
Şeker kamışından ne yapılıyor inan bilmiyorum ama şöyle şöyle. Tamam. Bu şekil. Her yeri şeker kamışı yapacağım. Bak şu olay çok güzel. <laughs> Bir tane çıktı. Onu da alamıyorduk ha. İki. Son bir tane. Evet. Ben gider. Balıklar. Ne haber? Selamünaleyküm. Kalk la tamam hadi. Bolcan. Bum. Evet arkadaşlar, bu bölümde de, de ahırımızı yaptık. Ahır ne ya? Ahır var ya, ahır beni andı. Yoksa diğer bölüm ahır mı yapacağız? Neyse. <laughs> Tarlamızı yaptık arkadaşlar. Tarlamız zaten gelişmeye bile başladı. Ee, şu evimi de nasıl kaybetmemeyi öğrenirsem uzaklara gideceğim ama yani böyle köyme bir yerlere aramaya gideceğim. Çünkü ben bunu sürekli kaybederim. Kaybedersem ağlarım. Olmaz yani. Ee, o zaman arkadaşlar bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Buraya kadar izlediyseniz ne mutlu bana. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Yorumlarda da yapmak istediklerimi, yapmak istediklerimi, istediklerinizi belirtmeyi de unutmayın. Hepinizi seviyorum tekrardan. Görüşmek üzere ve bay bay.